Mesnevi Katre 94. Halbuki birinci cihette lezzet zeval ile zail olsa bile ruhu bakidir. İkinci cihette nimetin zevali ölüm değildir ki ruhu kalsın. Musibetlerin ise zevalinden sonra dumanları söner, nurları kalır. Lezzetlerin zevalinden sonra kalan dumanları <clears throat> ile ahir. Birinci cihette nimetten alınan lezzet kaybolsa bile ruhu, yani o nimetin bir mün'im tarafından verildiğine olan imanın lezzeti devam eder. Bu sayede insan Allah'ın rahmetini düşünerek daimi bu nimetleri bana verir diye ümit var olur. Halbuki birinci cihette lezzet zeval ile zail olsa bile ruhu bakidir. Çünkü mün'imi düşünür. Mün'im ise merhametlidir. Daima bu nimetleri bana verir diye ümit var olur. İkinci cihette nimetin zevali ölüm değildir ki ruhu kalsın. Ruhu da söner ancak dumanı kalır. Mün'imi hiç düşünmeden nimetler sadece nefis namına talep edildiğinde onlardan alınan lezzetlerde ruh olmaz. Nimetin kendisiyle birlikte lezzeti de yok olur. Yanan bir evden geriye sadece duman kalması gibi, bu gibi şükürsüz ve yanlış tüketimlerden de geriye sadece günah ve hesap kalır. Abdülkadir Geylani Hazretleri haramın azabı varsa helalin de hesabı vardır buyurur. Musibetlerin ise zevalinden sonra dumanları söner, nurları kalır ve lezzetlerin zevalinden sonra kalan dumanları günahlarıdır. Musibetler ise sabretmek şartıyla insan ruhunun terakkisine, kalbin fani dünyadan baki aleme yönelmesine, insanın acz ve fakrını hissederek Rabbine daha fazla dua ve iltica etmesine yardım ederler. Ayrıca günahlara kefaret olmakla bir kısım cezaların ahirete kalmamasına vesile olurlar. Bunlar musibetin nurlarıdır. Lezzet bitse ruhu baki kalırdan maksat lezzeti veren Allah yine verir demektir. Yani lezzetin devamı ve garantisinin Allah olduğunu işaret eder. Nimetin devamı nimeti veren Allah ile daimdir. Bu da insan için nimet ve lezzetin bitmesinden gelen ve acı ve azabı ortadan kaldırır. Demek nimetin zevalindeki azap noktası bir daha o nimete erişememe kaygı ve endişesi imiş. İkinci cihette münkir, nimet tesadüfen geldi, gidişi de tesadüf öyleyse bu lezzet ve nimetin bir daha benim semtime uğraması mümkün değil diyerek nimetin devamının garantisi olan Allah'ı inkar ettiği için nimet ve lezzet ruhsuz ve devamsız olur, lezzeti gider, yarası ve azabı kalır. Zira o lezzete kalben bağlandığı ve aralarında bir ünsiyet oluştuğu için lezzetin gitmesi onda daimi bir yara ve acı bırakır. Musibet ve sıkıntılarda da durum tersinedir. Yani mümin için musibetin sıkıntısı gider, lezzeti ve nuru yani sevabı gelir. Musibetin dumanları ise musibet anında insanın çektiği sıkıntı ve meşakkatlerdir. Kafirin dünyada haram olan zevkleri biter, başına günahları kalır. Onun hesabını da ayrıca çeker. Allah hesabına nimetlere bakılınca gerçek yokluk yoktur.
Suri ve muvakkat bir yokluk vardır. Zira varlığın kaynağı Allah'tır. O varsa her şey vardır. İkinci cihette bakılınca nimet ölmüyor. Belki tamamen yok oluyor. Geride yokluğun verdiği elem ve kederler kalır. Zira zeval-i lezzet elemdir. Mün'imi kabul etmediği için onu düşünmenin lezzetinden de mahrum kalır. Musibetleri Allah hesabına bakılırsa elemi bir zaman sonra gider, yerine lezzeti kalır. Zira zeval elem lezzettir. Lezzetlerin her türlüsü buna dahil mi? Neden haram lezzetler denilmemiş? Burada zımni olarak haram lezzetler olduğunu anlıyoruz. Günah tabirinden haram lezzetler olduğu anlaşılmaktadır. Şu var ki yediğimiz içtiğimiz her şeyden sual olunacağız. Zahiren helal olanların dahi bize zor anlar yaşatacağını hadislerin rivayetlerinden anlaşılmaktadır. Diğer taraftan şükrü eda edilmemiş ve israf edilmiş nimetler dahi günahlardan hissedardırlar.